Merhaba, burası Malatya Elazığ yolunun Sincik ilçesi yoluna bağlantı noktası. Burada herhangi bir kavşak yok maalesef. Araçlar kontrolsüz bir şekilde çevre yoluna, yani ana yoluna girmek zorunda kalıyor ve gördüğünüz gibi burada kaza olmuş. Bu kazalar sık sık yaşanmakta, ölümcül kazalar olmakta. Karayollarının bu duruma duyarsız kalmaması gerekiyor ve buraya acilen bir kavşak yapılması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi araç burada gördüğünüz gibi kontrolsüz bir şekilde girmek zorunda. Evet, ne ışık ne bir kavşak.